Hadi.
Koyamam ben. İçine kadar girmem lazım benim.
Gel.
Değil mi? Gördün mü nasıl fark etti İskender? Ha?
Gel yanıma gel. Benimki biraz yan gidiyor ya.
Ya döndürerek gidersen yan gider evet yani. Karabataklara doğru sü- sürsene hadi.
Nerede ki?
Sağ tarafta var. İkiniz beraber gitsene karabataklara. Hadi bas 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 bakalım.
Aa, kaya var orada.
Hadi kapışın bakalım hadi.